Evet, ekranını yeni açanlar için hemen hatırlatayım. Ben genel cerrahi uzmanı Profesör Doktor Ahmet Gökhan Türkçapar ve yine genel cerrahi uzmanı Profesör Doktor Mehmet Ali Yerdel'le birlikte obezitedeki yeni cerrahi yöntemleri konuşuyorduk ki 3 tane stüdyomuzda obeziteyle mücadele eden, hala eden diyorum çünkü kilo vermeye devam ediyorlar. Aytuğ fotoğrafları göstermişti reklamlardan önce ve şimdi artık kendileri de stüdyomuzdalar. İbrahim Artal 35 yaşında 142 kiloymuş hocalarımıza başvurduğunda. Volkan Aslan 34 yaşında 145 kiloymuş. Zahide Beyhan Korkmaz yine 34 yaşında ve o da 138 kiloymuş hocalarımızın kapısını çaldıklarında ve şimdi yeni halleriyle karşımızdalar. <laughs>
Zahide Hanım, sizden başlayalım. Kaç kiloydunuz?
138 kiloydum hocam.
138 kiloydunuz.
Evet.
Kaç senede biriktirdiniz?
18.
18 senede 130. Kaç kilodan çıktınız oraya?
Evet. 70 kilodan 138.
Yani 16-17 yaşında 70 kiloydunuz.
Evet, evet.
Sonra 138 oldunuz.
Evet.
Nasıl oluyor bu?
İlk hamileliğimde işte aldım, bir daha da kaldı. Sürekli diyetler yaptım. Spor, akupunktur. İlk zamanlar veriyordum işte 20-25 kilo verdiğim oluyordu ama tekrar alıyordum. Son 3-4 sene artık yapamadım yani, yoruldum diyet yapmaktan. Hocamı Mehmet Ali hocamı bir programda izlemiştim. Eşime söyledim işte hani böyle böyle hani eşim kesinlikle hani karşıydı, olmaz falan. Kendisi de Ahmet hocamı internet sitesinde işte görmüştü. Gelip konuştuğumuzda hocamlar ikisi de beraber çalışıyormuş.
Siz ikisini ayrı ayrı ararken beraber buldunuz yani.
Karar verdik, ikna ettik. Evet.
Peki şimdi yaşam tabii çok değişiyor eski haliyle bugünkü haliyle. Şimdi bakın çok önemli. Burada Zahide Hanım'ın çok önemli bir şey var. Bir, eskisine göre kiloları müthiş artmış ama çok çabalamışsınız değil mi?
Evet. Evet, çok çabaladım. İnanılmaz yani, yıllarca diyetler, sporlar, akupunkturlar, sağ olsun eşim hep destekçi oldu ama yoruldum artık yani, diyet de yapamadım artık. Ve bütün hastalıklarım, tansiyon, şeker, kalp, bütün hani hangi doktora gitsem bana kilo yani. İlaç vermeyeceğiz sana. Şu an ilaç vereceğimiz bir hastalığın hani çok şey olmamış ama hepsini kiloya bağladılar. Ve ameliyattan sonra da hepsi <laughs> gitti.
Peki bizim arkadaşlarımızın hazırladığı sizin için bir VTR var.
Evet.
Onu bir izleyelim hep beraber isterseniz. Ondan sonra konuşmamıza devam edelim.
Beyhan Korkmaz. 1979 3. ayın 24 doğumluyum. 34 yaşındayım. Ben 20 yıldır bu kiloyla savaşıyordum. Sürekli diyetisyenler, spor salonları, akupunkturlar. 3-4 sene, yani 3-4 yılda artık yapamıyordum. Diyet de yapamıyordum. Hiçbir şekilde gidiyordum ama yapamıyordum yani artık yorulmuştum. Sonra Mehmet Ali Hocam'la Ahmet Hocam ikisi bir arada çalışıyormuş. Gittik, görüştük, konuştuk, karar verdik. Eşim de ikna oldu sağ olsun. Böyle bir karar verdik. Sonra ailemi de ikna ettim. Eşim de ikna oldu. 138 kilodan 79 kiloya düştüm. Dışarıda gezdiğim zaman kilolu bir insan, şişman bir insan gördüğümde hep böyle çıkıp söylemek istiyorum yani. Siz de hani hemen hiç durmayın, olun yani. Çevremde herkese söylüyorum. Çok mutluyum yani, çok güzel bir şey. Hiç pişman değilim. Geceleri bile uyuyamıyordum ya. Uykunun bile tadını aldım ameliyattan sonra. Hani eşim hadi çıkalım dışarı işte bir yerlere gidelim. Yok sen git diyordum, ben gelmeyeceğim. Yorgunum, hastayım, işte gelemiyorum. İşim var. Hep bu bahanelerle yani utanıyordum derken rahat hareket edemiyordum. Hani bir kafeye gittiğimde oturduğumda bile sandalyede şöyle kalıyordum yani, rahat oturamıyordum. Ne bileyim istediğin gibi giyinemiyorsun. Çok yiyordum. Sabah kahvaltısı yani günün 3 öğünü diyebilirim. Birer ekmek yiyordum. Hala yemek istiyordum yani, doymuyordum. Hani yanında kahvaltılık işte yemekleri, hani pilavı, makarnası, bunu saymıyorum. Sadece ekmek olarak söylüyorum. Her zaman yani her zaman yiyebiliyordum. Her zaman midem müsaitti yemeğe. Şimdi diyorum ya acıkıyorum ama oturduğumda hani iki lokma yediğimde tıkanıyorum, kalıyorum. Hep yaşamadığımı, isteyip de giyemediklerimi ve hala da almaktayım yani.
Evet, izledik. Ben o arada o albümdeki resimlere bakıyorum. O zamanlar ev işi falan nasıl bir şeydi?
Çok zor hocam yani yapamıyordum. Şöyle iki adım attığımda evde yoruluyordum hemen. Şu an ama kıpır kıpırım evin içinde. <laughs>
Bir de hareketin ötesinde de şöyle...
Yer sofrasında ailem oturduğunda yemek yediğinde ben onlarla oturup yiyemiyordum yani. Ben masada ya da önüme bir sehpa alıyordum o şekilde.
Yoksa nefes alamıyorsunuz.
Artık yer sofrasında oturamıyordum kesinlikle.
Bir de demin söylediniz ya kafede mafede. Şimdi öyle durumlarda insan...
Eşim gel gidelim diyordu. Yok kesinlikle sen git, hani işim var. Hani ben gelemem, hastayım. Çünkü eşimin karşısında böyle şey gibi oturuyordum artık sandalyede. <laughs> Rahat oturamıyordum.
Yani insan kendini kötü hissediyor gerçekten.
Evet.
O kafeye girmek bile problem. Sandalyenin arasından yürümek bile değil mi?
Ya kimi zaman yani sana göre sandalye bile bulunmuyor.
Bir geçmek bile problem.
Hani her kafede işte.
Kafeni bile ona göre seçmek. Bir de hala kıyafet alıyorum dediniz.
<laughs> Evet.
Aldım, almaya da devam ediyorum. O da çok keyifli bir şey değil mi?
Evet.
Giymek isteyip de giyemediğiniz her şeyi şimdi alıyorsunuzdur bol bol.
Kesinlikle. Evet. Alıyorum.
Ne kadar oldu ameliyattan bu yana?
<laughs> 15 ay oldu.
15 ay oldu.
Evet.
Sonrasında düzenli olarak kilo gidiyor. Hala gidiyor mu?
Hala gidiyor yani. Şu an daha var. Daha bir hedefim. Yani şu an bundan sonra birazcık daha benim elimde olan bir şey. Biraz daha hiç spor yapmadım ben. Spor yapmadım halde bu kadar kilo verdim.
Halbuki öncesinde spor, akupunktur, diyet her şeyi yapmıştınız.
Hocam. Neler neler. Evet.
Yani bu çok önemli biliyor musunuz? Deminden beri konuştuğumuz şey o. Yani belirli bir kiloya geldikten sonra çabalar bir fayda vermiyor. O zaman ameliyat gerekiyor zaten. Çünkü spor yapıyorsunuz, diyet yapıyorsunuz, başka yollara başvuruyorsunuz ama gitmiyor bir türlü.
Evet.
Şimdi halbuki spor bile yapmıyorum, kendiliğinden gidiyor diyorsunuz. Peki şu kritik soruyu sorayım size.
Evet.
Mutlu musunuz?
Çok inanılmaz.
Aslında sormama çok gerek yok. Yüzüne bakınca anlıyorum ben zaten ama.
Herkese. Yani böyle haykırmak istiyorum. Yani kesinlikle durmayın, olun yani. Hiç. Ben şöyle hani bana diyorlardı ki hani sen ölüm hani risk, ben böyle de riskteyim diyordum yani. Eğer ki kaderimde öyle ölmek varsa öleceğim yani. Allah nasıl yazdıysa o şekilde öleceğim. Ben o şekilde daha kötüydüm yani.
Aman hemen buradan girelim. Bu ameliyatta öyle ölüm ölüm falan normal trafik kazası gibi riskler bunlar yani.
Kesinlikle her ameliyatın bir riski vardır.
Tabii.
Bu ameliyatın da öyle bir riski vardı ama kesinlikle yani ben bilmiyorum hiç.
Ama demin hocalarımız söyledi. Bu kiloyla devam ederseniz siz evet, yaşamınızı 10-15 yıl daha az yaşamayı garantilemiş oluyorsunuz bir yerde yani.
Yani bu daha büyük bir risk bence.
Onun için süper yani şimdi.
Yani <laughs> yaşamanın garantisi yok. Herkesin hani kim ne zaman öleceği insan bilemez.
Tabii.
Ama yani kesinlikle durmayın, olun diyorum buradan.
Peki çok teşekkür ederim.